Migren Gerçekleri serisinin birinci videosundayız. Birçoğumuz migreni bildiğimizi zannediyoruz. Birçoğumuz zaten yaşıyoruz. Yakınlarımızda da migren var ve migreni bir baş ağrısı olarak algılıyoruz. Sadece baş ağrısı olarak algılamanın dışında migreni bildiğimizi de zannediyoruz. Zaten yaşıyoruz, neden bilmeyeyim ki diyoruz. Halbuki migren hakkında bildiğimiz birçok şey çok değişebiliyor. Bunda kendimden örnek vereyim. otuz dört yıllık hekimim. Son yirmi yılında migren spesifik, migren ve fibromiyalji spesifik çalışıyorum. Ondan öncesinde de migreni olan bir nöroloji uzmanıydım. Migreni ben de bildiğimi zannediyordum ama bu son yirmi yılın spesifik çalışması, binlerce, on binden fazla hasta deneyimi bana çok şeyi öğretti. Birçok bilginin kitap bilgisi gibi olduğunu, bazı şeylerin de kendimizde uymasa bile genellemeler yapıldığını gördüm. Bütün bunları sizlerle paylaşacağım. Kendinizde veya yakınlarınızda migren varsa bu seriyi izlemenizi tavsiye ediyorum. Sonunda zaten, yani çok uzun yapmamaya çalışacağım bu seriyi. Migrene benim e, kitabım da vardı iki bin on üçte Migrene Çözüm Var diye. Migren hastaların bu kadar hastada nasıl çözüm olabileceğini de anlatacağım. Çünkü migrenle yaşamayı öğreneceksin, geçmez gibi bir yanlış bilgi de mevcut. Evet, yani birçoğunuzda var dedim. Migrenin ne kadar yaygın olduğunu söylemeden geçemeyeceğim. Ee, yaklaşık dört yetişkin kadından birisinde var. otuz kırk yaş arası neredeyse üç kadından birinde var. Yani bayağı yaygın toplumda. Çocuklarda da var, yaşlılarda var ama en çok erişkin yaşta görülüyor. Ve hayatı çok etkiliyor. Özellikle hani ayda iki migren atağı yaşasanız o gününüzü berbat eder. E bu yılda ne yapar? yirmi dört gün, yirmi gün. Yani bir yıllık izin kadar bir yıl zamanınızı bütün yıl boyunca migrenle harcıyorsunuz ki bu en az sıklık. Daha yo-, yoğun sıklık, yıl, ayın neredeyse yarısını ve yarısından çoğunu migren ataklarıyla geçiren hastalarım çok fazla mevcut. İçinizde de mevcut. Bu ciddi bir yaşam etkili, etkileşimine neden oluyor, olumsuz etkisine neden oluyor. Şimdi, e, migren tabii ki baş ve migren ve baş ağrıları, baş ağrılarının içinde büyük bir yer kaplıyor migren. E, migren sınıflaması e, ve tanımlaması International Headache Society, yani dünyadaki bu işle uğraşan baba nörologların oluşturduğu bir e, sınıflamada ve bütün takip noktasındaki society'nin sınıflamaları var. Migren yıllardır çok değişmez. Primer baş ağrıları içinde yer alır. Bu ne demek? Hani nedenselliği bulunamayan, herhangi bir şey olmayan baş ağrıları, işte beyninde tümör yok, kanama yok, iltihap yok, herhangi bir şey yok, e, nedeni bilinmeyen baş ağrıları.
Engelliliğe, yani disabilite dediğimiz duruma neden olan bir baş ağrısı. Ve dünyadaki yaşamda sorun yaratan üçüncü bozukluk. Bu kadar önemli, günlük yaşamı da etkileyecek, iş yaşamı, verimliliği de etkileyecek kadar önemli bir problem. İki tipi var genel olarak. Auralı, aurasız gibi ayrılabilir. Auralı olan da auralar, gözle ilgili bulgular var. Birazdan bahsedeceğim. Aurasız, çoğunluğu yüzde seksen kadarı aurasız. E, aurasız olan da o bildiğimiz baş ağrısı var çoğunlukla. İşte soldan geldi, sağdan geldi, genelde yarım olan baş ağrısı var. Ve tanısı filmle, tahlille konulmaz. Hastalar bana diyor ki, film çektirdim, M R çektirdim, doktor baktı ve migrensin dedi. Şimdi M R'da migrenle ilgili bir bulgu yok, beyinde bir şey yok. Hani doktor öyküden düşünüyor, M R'la da başka herhangi bir şeye denk gelmesin diye onları da ekart ediyor. Ondan sonra da hastaya migrensin diyor. Hatta o kadar ki e, bu şeyi genelde birçok bu baş ağrılarının migren sınıflamasında birçok çeşidi var. Yani kroniği var, gözden geleni var. Ee, yani sonuçta e, auralı, aurasız, e, kusmalı, e, karın migreni, felçli migreni, bunlardan kısa bahsedeceğiz. Yani migren e, tanımlaması nörolog koyuyor. Birçok, e, yani her hekim migrenle ilgili tanı koyabilir. Nörolog daha spesifik olarak başka bir şeyler var mı onları ekart eder. Mesela ben hastane nörologluğu yaptığım dönemde baş ağrısı ve migrenle ilgili bir M R çektiğimde hastada bir anevrizma, beyninde baloncuk bir kere tespit ettim. Yani başka bulgusu yoktu, migrendi. Aslında o denk gelmişti ve hani bazen kırk yılın başı böyle bir şeye denk gelebilir. Yani meslek hayatı boyunca böyle denk gelmeyen nörolog da vardır. Benim gibi bir tane yakalayan, iki üç tane yakalayan nörolog da vardır belki. Çok nadir olur. Yani sırf bu işte, yani polikliniğimizin çoğunluğunun baş ağrısı olduğunu düşünürsek. Migren tanısına nasıl konulabilir? İşte muayene ile hastanın ağrısının şikayetlerinin özellikleriyle, belli özellikleri vardır. Yani başı ağrıyan migrenliler için bu I D migren testi diye bir test var. Kendi kendinize sorabileceğiniz, baş ağrısı sırasında mide bulantısı oluyor mu? Yani normalde e, baş ağrıları, baş ağrıyabilir insanın. Sinüsit olduğunda da bir stresle de baş ağrıyabilir ama mide bulantısı oluyorsa o zaman migren yapısına dönüşüyor. Her baş ağrısı migren değil.
E, ışık sizi rahatsız ediyor mu? En çok, e, migrenlerde en dikkat çekici özelliktir. Işık özellikle rahatsız eder ama ışık rahatsız etmeyen migrenler de vardır. Ve günlük hayatınızı sürdüremeyecek kadar etkiledi mi? Ha, bunların, e, yani iki veya üçüne evet dersen yani yüzde doksanın üzerinde migrenlisin sen. Ee, ama bunların hepsi hayır veya bir tanesi doğru evet dediğinde de migrenli olabiliyorsun. Bu genel bir bilgilendirme. Hani migren konusunda genel bildiğimiz şeylerin üzerinden geçmek gibi bir test. Şimdi migreni anlamak için migrenin evreleri var. Migren bir atak, bir sendrom ve bu sendromun belli evreleri var. Şimdi genellikle olan ataklara baktığımızda farklı migren tipleri de var. Onlara kısaca değineceğim. Ama genel çok yaygın olan migren tipine başlıyoruz. Öncü belirtiler olabilir mi? Şimdi öncü belirtiler deyince neler var? Yani sonuçta bir, e, halsizlik, bitkinlik, böyle bir, bir şey yeme, bir konsantrasyon güçlüğü ve bazı yiyeceklere it, it, isteğin artması. Buna dikkat etmek gerekir. Mesela çikolata, tatlı isteği artar çoğunlukla ve bir şeyler yese böyle iyi olacak, hani zihni açılacak gibi bir his olur. Hatta bu yüzden de çikolata yiyince migreni tuttu gibi hikaye vardır. Hayır, öyle bir şey yoktur. Aslında migreni başlamıştır. Şimdi bu dönemi çoğu kişi an-, anlayabilir, anlayamaz. Yani veya belirgin olur, belirgin olmayabilir. Bu öncü belirtilerdir. Yani genelde birkaç saat öncesinde olabilir, ee, ve bir, bir gün iki gün önce, öncesinde de sürdüğü olabiliyor bu durumun. Buna iyi dikkat etmek, atağı önlemek ve tedbir almak açısından ön-, önemli olabiliyor. Şimdi bazen çok daha a-, az olan bir kısmında bundan sonra aura gelişiyor. Aura ikinci aşama. Böyle gözün önünde böyle bir, hmm, noktalar, bir yanıp, ı, sönen böyle, e, veya böyle boşluk gibi oluşan bir şeyler, böyle sinekler uçuşmaya başlıyor. Genelde böyle bir, e, bir tarafın, gözün bir tarafından böyle bir ışıklı bir şeyler, zikzaklar başlayıp böyle skotom diyoruz biz, gözün önünde bir yuvarlak bir boşluk ve görmemeye, hani işte eline bakıyor, elini görmüyor. E, karşısındakinin yüzünün yarısını görmüyor veya bir yere bakıyor. Bir şey, böyle bir durum ortaya çıkabiliyor. Daha çok göz bulgusu aura. Ama uyuşmalar, baş dönmeler, geçici felç durumu ve, e, söyleneni anlamama, kendi kelimeleri bulup konuşamama, yarım görememe veya tam görememe gibi şikayetler oluyor. Bu auralar genelde uzun sürmez. Yani bir yarım, yirmi dakika, yarım saat kadar sürebilir. Ama bu olmak durumunda değil, bu olmadan doğrudan başarılı evreye geçer. Çoğunluk migren buna geçiyor. Ama ikinci aşamaya Geçenlere baktığımızda da ondan sonra da onlar da bu auradan daha böyle, e, yorgun, halsiz, huzursuz, dağılmış bu hale geçebiliyor auradan. Burayı baş ağrısına atlayarak ya da e, e, öncü belirtileri oluyor. Aura geliyor, baş ağrısı oluyor. Yani bu sıra takip edebiliyor. E, kişiden kişiye değişiyor. Baş ağrısı en bildiğimiz kısmı. Genelde tek taraflı ama tepede, enseden bütün başta, alında, çocuklarda daha çok alında olur, e, enseden gelebilir, e, her türlü olabilir ama en bildiğimiz yarım daha zonklayıcı baş ağrısı. Zonklayıcı üzerinde özellikle duruyorum. Çünkü gerçekten e, migren sırasında damarlar genişlediği için zonk, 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 zonklayıcı bir ağır ağrı daha ön plandadır. Farklı şey de olabilir, sıkışma, ağırlık, basınç şeklinde de olabilir. Hepiniz bir şekilde hepsini bir kısmını yaşıyorsunuzdur. Ondan sonra da yavaş yavaş azalır, yorgunluk, halsizlik, ondan sonra da düzelir. Bu üç güne kadar sürebilir. Ee, genelde bir uyuma ve uyuduktan sonra dinlenmiş bir şekilde, bazen çok neşeli, bazen de bir üç güne kadar böyle bir halsizlik, zihinsel yorgunluk olabilir. Yani bu son yıllardaki en son bilimsel metanalizden aldığım bir e, şeydi. Orada yine bu evreleri damarlarla açıklıyorlar ve damarlardaki trigeminal sinirdeki etkilenimden bahsediliyor. Migrenin nasıl oluştuğunu konuşurken bu en son çalışmalardan bahsedeceğim. Migrenin belirtilerini biraz daha özetlersek, işte baş ağrısının özelliği günlük hayatı engelleyecek düzeyde olur. Burada yine bir e, parantez açmak istiyorum. Çocuk migrenlerde baş ağrısı o kadar ön planda olmuyor. Çocuk migrenlerinde e, yetişkinlerle karşılaştırılıp başı çok ağrımıyor diye migrenli olmadığı düşünülüyor. Çocukların işte e, birazcık bahane bulduğu, ilgi çekmek için yaptığı, okula gitmemek için yaptığı gibi düşünceler oluyor. Sakın ha, çocuklarınki hafif olur. Değişik ağrı özellikleri olabiliyor burada okuduğumuz gibi. Genel belirtiler, vücutla ilgili genel belirtiler oluyor. Bulantı, kusma, ishal, işte çarpıntı, tansiyon yükseliyor, düşüyor. İşte tansiyon hastası anlamına gelmez. Migrenin nasıl olduğunu yaptığımız bir sonraki videoda bunun üzerinde dururuz. İşte özellikle aura bulguları, bunların hepsi olabiliyor. Dengesizlik, uyuşmalar, göz çift görme, görme kayıpları. Bir de gerçekten de çok anksiyete, huzursuz, çok ajite olabiliyor. Yani en ufak ses, en ufak gürültü, yani nasılsın diye bir sormak, baş ağrın nasıl, geçti mi diye sorulması bile çok gergin hale getirebiliyor. Bu o anda bütün sistemin alert olmasıyla ilişkili. Gerçekten de burada Ruhsal, psikolojik bir şey yapmıyor, keyfi yapmıyor. Hastanın ne kadar sıkıntı çektiğinin göstergesi. Bilimsel çalışmalar son yıllarda çok arttı. Ama neden? Çünkü bu migren bir beyin hastalığı gibi kabul ediliyor ve hücreler arası bir nörotransmitter dediğimiz bir madde aranıyor. Beyinde bir madde varalım, beyindeki bu damarlardaki etkileşimi düzeltip beyinden bu işi engelleyelim diye çok çalışmalar arttı. Bir de genetik çalışmalar çok arttı. Ama buradaki gördüğümüz gibi de o kadar çok şeye maruz ki yani böyle tek bir gen gibi bulunamıyor. Ama genetik bir etkileşim var mı? Var. Yani migrenli ailelerin, özellikle migrenli annelerin yüzde seksen çocuğunda migren olur. Ailenin bir tarafından bir yerlerde migren mutlaka vardır. Hele iki tarafta, anne taraf baba tarafta migrenler varsa o çocuk şaşmıyor, yani migren oluyor. Ee, ve bunu da bilmek gerekiyor özellikle çocuklar için, çocukluk çağı migrenin atlanmaması için. Tetikleyicileri burada bunun üzerine ayrıca bir şey yapacağım. Bu tetikleyici unsurlar migrenin nedeni değildir. Migreni tetikler. Var olan problemi açığa çıkarır. Yani o yüzden de en çok anlatılan stres, hayatın bir parçası, aç, aç kalabiliyoruz zaman zaman. Kadınlarda çoğunlukla oluyor ve adet, hormonal adet dönemi bir değişim oluyor. Hormonal migren diye bir şey var. Hormonların neden olduğu migren değildir. Genel sağlık düzeyiyle ilişkilidir. Yiyecek içeceklerde çok üzerinde duruluyor. Bütün hayatı boyunca saçma sapan yiyecek kısıtlamaları yapılıyor kişilere. Onun da üzerinde uyku kaçınılmaz, çevresel faktörler, lodosu mu değiştireceğiz? Yani ışıklar, kokular, birçok şeyi değiştiremeyeceğiz. Bu tetikleyicilerin üzerine bir çarpı atıyoruz. Neden çarpı yapıyoruz? Bunların çoğu kaçınamayacağımız şeyler. Te migren bunlardan kaynaklı değildir. Bunlar migreni tetikler. Var olan problemi tetikler. Peki migrende nasıl bir fizyopatoloji vardır? Birincisi, migren biyoelektriksel bir hastalıktır. Biyo, e, nöromediyatör, biyokimyasal beyindeki bir kimyasal değişimlere bağlı bir hastalık değildir. GokmenApproach bu benim yaklaşımım. on binden fazla hastada da doğrulanmıştır. Şu anda dünya bunun bir biyokimyasal beyindeki bir değişime bağlı olduğunu şey düşünüyor. Otonom sinir sistemine, yani nörovejetatif sistem kaynaklıdır. Yani E, otonom sinir sistemi bizim bedenimizi yöneten sinir sistemdir. Oradan kaynaklıdır. Beyin hastalığı değildir. Beyinde nörotransmitter arılıyor ama oradan çözülmeyecek, bedenden kaynaklanır. Damarların kontrolü bozulur, beyin ikincili olarak etkilenir ve nedenseli bilinmeyen bir baş ağrısı değildir. Ki, e, bununla ilgili olarak kitabımda da çok fazla vaka anlatıyorum. Burada otonom sinir sistemin çalışmasının bozulmasıyla yine bu benim yaklaşımım. Damar kontrolünün bozulması, bağırsak hareketlerinin değişmesi, terleme, hipohipertansiyon, bunların hepsi çok önemli olarak otonom sinir sisteminin önemli fonksiyonlarıdır. Yani bizim yaşamsal önemli fonksiyonlarımızdır. Biyoelektriksel olarak otonom sinir sistemi çalışmasının aksamasıyla geçici olarak bu fonksiyonlar alt üst olur, damar kontrolü bozulur, damarlar büzülür, gevşer, bağırsaklar yavaşlar genelde, o yüzden bulantı olur. Bazen de artış olur, ishal olur. Bazen yukarıdan aşağıdan çıkarabilir hasta. Terleme bazı migren tiplerinde olur. Tansiyon da damar kontrolüyle ilgili olduğu için daha da tansiyon olur. Şimdilik e, sitemden bu kitabı indirebilirsiniz. iki bin on üçte yazmıştım, on dörtte basıldı. Hastalar için yazılmıştır ama bilimsel içeriği hala değişmedi. Tabii ki bu üzerinden geçen on yılda yeni eklediğim e, tedavi yönteminde geliştirdiğim daha pratik çözümler var ama fizyopatolojisi dediğimiz migrenin nedeni ve gruplamaları değişmedi. Bir sonraki videoda migrenle ilgili çalışmayı anlatmaya ve gerçekleri daha da e, yanlış bildiğimiz gerçekler üzerinde durmaya devam edeceğiz.